Rıza Bey hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şimdi genellikle baştan böyle bir özgeçmiş tanıtma falan yapmadım. Bundan önceki bütün konuşmalarda. Fakat gelin bu defa bir değişiklik yapalım. Bir istisna olacak bu. Bize bir parça şu EMCC'yi anlatsanıza.
Oh, nereden nereye? Çalışmadığım yerden sonra geldi dermişim.
Evet, evet. Çünkü sizinle bütünleşik o.
<laughs> Öyle olmamalı.
Ne o?
Çünkü EMCC aslında 30 yıl önce kurulmuş, Londra merkezli. Şu an 140'a yakın ülkede üyesi bulunan, koçluk ve mentorluk konusunda dünyada en önemli iki adresten birisi olan, hani her şeyin bir Amerika'sı bir Avrupa'sı var ya, bu da Avrupa menşeli olanı. İşte 10.000'den fazla ünvanlı koçun adresi, 50.000'den fazla akredite eğitimden mezun olmuş, koçluk hakkında ilgi duyan, mentorluk hakkında ilgi duyan, bunu kendi mesleğinde bir yere yerleştirmek isteyen insanların diplomasını taşıdığı ve bir şekilde hem mentorluk hem de koçluk konularında en iyi uygulamaların dünya genelinde nasıl olması gerektiği yönünde çalışmalar yapan bir profesyonel kurum, professional body diye geçiyor İngilizcesi.
Tamam.
Konsey şeklinde yapılanmış. Değişik ülkelerde, 25 ülkede ve bölgede, dünyanın değişik yerlerinde yerel teşkilatlar, örgütler var. Onların başkanlarının temsil ettiği bir konsey var. O konseyin de atadığı bir başkan ve bir de bir yönetim ekibi var. İşte sağ olsunlar, bundan bir 4 yıl önce beni oy birliğiyle ona başkan olarak seçti bu arkadaşlar. Geçtiğimiz yılda tekrar yine oy birliğiyle bir 3 yıl daha görevlendirdiler ama bu kadar. Bir daha yapmayacağım. Çünkü bir görevde çok uzun süre kalmanın getirdiği bir sürü körlükler de var. Ben başkan olduğumda 1000'den 1000-2000 arası akredite insan vardı dünyada. Şimdi 10.000'i geçti. Üye sayısı 4.000 falan, şimdi 12.000'i geçti. Rakamlar işte küçüktü, çok büyüdü. Pandemi dönemine doğru kendimizi konumlandırdık ve çok faydalı güzel şeyler yaptık. Yani Hong Kong'da öğrencilerin intihar konularına el atan projeler yaptık. Afrika'da 5 milyon gence ulaşan projeler yaptık. Yani bir şekilde EMCC benim hayatımda herhalde biraz gereğinden fazla da zaman alıyor bugünlerde. Çünkü gönüllü bir iş bu. Gönüllü olarak yaptığım bir şey. Ama anlam veren, amaç katan, keyif aldığım ve çok şey öğrendim. Yani sonuçta hobi olarak başlayıp 30 yıllık bankacılıktan sonra hayatımda daha da büyük yer tutan, anlam kazanan bir şey oldu EMCC.
Vallahi ben amacıma ulaştım şu anda. Yani bu özgeçmiş değil, bir şey değil. Ama o kadar önemli bir noktaydı ki çok haksızlık olurdu. Bunu konuşmadan konuya geçmemiz günah olacaktı yani. O yüzden de buydu işte. Bütün istediğim buydu. Üstelik de hadi bir küçük hile yaptım. Gönüllülük yönünü bildiğim için daha da istedim anlatmanı. Peki. Şimdi bugünkü konumuz değişik. Başlığı şu. Yeni bir yönetim tarzı, inclusion. Şimdi durup dururken niye İngilizce kelime kullandık? Niye o inclusion orada Türkçe değil? Bu yeni yönetim tarzı niye yeni? Bütün bunları şu anda az sonra kucağına vereceğim. Fakat önce şu yönetim tarzının hayatımızdaki anlamını ben bir parça özetleyeyim. Bu eğitim dünyasının en popüler konularından bir tanesi. Hiç modası geçmez. Çünkü durmadan yeni model bulunuyor. Aslında muhtemelen bunu başlatan kişisel bir tarz. Dikkat çekiyor, hoşa gidiyor ve kıyas yoluyla bir bakıyorsun bir kişi almış bunu güzel böyle bir anlatım malzemesi haline getirmiş ve bir insanların önüne paketlenip konuyor ve deniyor ki bak böyle bir model var, istiyorsan uygula. Bu da her zaman için çok sempatik ve ilgi çekici geliyor. Şimdi bizim bugün yaptığımız şey bunun bir çeşit başka bir yoldan bir yöntem konuşması olacak çok büyük bir ihtimal. Tahmin ediyorum şu anda. Bu yöntemin ne olduğunu lütfen bize istediğin gibi anlat. Zaman zaman dahil olabilirim ama.
Harikasın Ahmet'im.
Inclusion. Hadi.
Ve teşekkür ederim. Yani bu giriş sohbetimizle de biraz şekillendi. Çünkü şöyle, hani dedim ya dünyada bir şeyin başı olmak, dünyada olup bitenler, bunları anlamak, görmek. Bu sadece bir tarz değil, sadece bir trend değil. Aslında çok doğru bir saptama, yeni yönetim tarzı belki de ve belki de kalıcı bir tarz. Onun için gelip geçmeyecek, şekiller değiştirip paketlenmesi, sunulması farklılaşabilir ama ben olayı şöyle algıladım ve bayağı da bu konuda çalıştım.
Onun için de yöntem dedim zaten, kaçırma.
Evet, aynen, aynı fikirdeyim.
Bu ciddi anlamda bir metodoloji anlatıyorsun aslında şu anda.
Aynen. Hatta daha da fazla. Şimdi tarih boyunca aslında tabii bu Homo sapiens'ten beri, hani Yuval Harari anlatıyor ya, bizim insanlığın en önemli özelliği organize olabilmek. Organize olup işbirliği yaptığımızda ileri gidiyoruz. Yapamayanların hali ortada. Tarih boyunca böyleymiş. Ama iki şey bunu çok etkiledi günümüzde. Birincisi, tarih boyunca da böyle aslında bilim, teknoloji, yeni bir şey gelince yaşam tarzı ona ayak uyduruyor bir süre sonra.
İkincisi de bu insan hareketleri, teknolojinin insanları bir araya getirmesi. Şunu söylemek istiyorum. Tarih boyunca en başarılı yönetim biçimleri, ki askeriyeden çok örnek alıyor tabii iş dünyası, hep aslında şunu söylüyor. Benim gibi olan, bana benzeyen, benden olanlarla iyi organize olursam, tıkır tıkır işlersem başarılı olurum. Sanayi devrimi böyle olmuş değil mi? Kartezyen düşünce bize bunu katmış. Tarih boyunca da ne kadar hani böyle kabile yaklaşımı, ne kadar eğitim sistemleri bütün dünyaların belli bir formatlı belli insanı yetiştirirsem onlar da beraber mutlu mutlu yaşarlar. Birbirine benzeyen insanlar da iyi işbirliği yapar ve güzel şeyler ortaya çıkar denmiş. Şimdi bu bitti. Çok büyük bir şey söylüyorum. Yani benim algıladığım kadarıyla çok büyük bir değişimin eşiğinde, hatta geçtik o eşiği de biz daha yeni algılıyoruz. Daha coğrafyanın büyük bir kısmı algılamadı bunu. İnsanoğlu artık lineer değil, eskiden olduğu gibi holistik, network olarak yaşamayı, teknoloji buna izin veriyor bize artık. Herkes kendi network'ünün ortasında ve network var. Yani bakın bu network, platform ekonomileri, ben bunları 4G'nin bize kattığı şeyler diyorum. Bu platformlar cep telefonuna girdi. Dünyanın en zengin, en büyük, en bilmem ne şirketlerinin değerlemelerinin falan hepsinin temelinde bu var. İki, bir de pandemi sağ olsun. İnsan hareketleriyle beraber değişen yerde bize şunu kazandırdı. Şimdi eskiden insanlar benzerleriyle yaşıyordu. Türkiye'de dahi, Türkiye çok homojen bir toplum ama kendi içinde çeşitli çok bir toplum. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, dünyanın bambaşka bir yerinden 8 milyar insanı temsil eden insanlarla berabersiniz. Şimdi pandemi ne dedi? Pandemi şunu dedi, tamam dedi, harika, siz işbirliği yapmaya devam edin ama düşman öyle bir düşman ki bir araya gelip işbirliği yaparsanız vay halinize, çünkü düşman kazanıyor, mikrop birbirimize geçiyor. Bir de şunu öğrendik teknoloji sayesinde, uzaktan işbirliği yapmayı öğrendik. Ama bu olay sadece hani video konferans, Zoom bilmem ne değil. Çok daha karışık bir şekilde hiçbir araya hayatı boyunca gelmemiş ve gelmeyecek insanların aşılara bakın ya, 18 ayda aşı icat etti insanlık. Yani biz bunun basit bir şey olduğunu düşünüyoruz. Yok, bir önceki pandemi 18 yılda hallolmuş. Biz şimdi 20 ayda bitti bitmedi falan, işte eğrilere bakıyoruz falan. Bu işbirliğiyle oldu. Hem de uzaktan işbirliğiyle oldu. Şimdi bu neyi beraberinde getiriyor? Ben her an için benden çok farklı olan insanlarla karşılaşmak durumundayım. Yolda, sokakta, restoranda ve daha da önemlisi katma değer yarattığım, uzaktan işbirliği yaptığım yerlerde. Hangi platformu kullanıyorsam. Yaşam tarzı farklı, inanç sistemi farklı, yediği yemek farklı, ne bileyim her şeyi farklı olan insanlarla ben bir arada olacağım. Şimdi çeşitlilik diye konuşuluyor Türkiye'de, eşitlik konuşuluyor Türkiye'de. Bunları konuşuyoruz.
Inclusion geliyor şu anda. Şu anda inclusion geliyor.
Aynen. Esas konu inclusion. Bütün o yaptıklarınız onlar checkbox. Onları yaparsınız, ne olacak? Hani cinsel tercih şu olsun, şu kadar kadın olsun, şu kadar işte şu dinden olsun, şu kadar bilmem nereden olsun falan yaptım box. Mühim olan onlar bir araya gelince ne yapacaklar? Inclusion bir duygu. Ve bu duygu sadece çalışanlarla paylaşılan bir duygu değil. Bakın pandemi bir şey daha yaptı. Dünyadaki yatırımcı sayısı, hisse senedi sahibi olan insan sayısı bütün ülkelerde 8 ila 10 kat falan arttı.
Para harcayamayan, bari gideyim ben de bir iki hisse alayım dedi. Bir kripto alayım dedi. Hani bir şey yapayım dedi. Kendince herkes bir hesap aç. Türkiye'de de böyle. Yani milyonlarca yeni hesap açıldı borsada. Böyle dalgalanmaların nedeni bu şeyi takip etmişsinizdir Amerika'daki o bütün o GameStop'lar vesaire falan. Bu fenomenle beraber şu geldi. Inclusion sadece çalışanlar için değil. Sana yatırım yapan bütün yatırımcılar, müşteriler, tedarikçiler, mikro credential'da mühim olan güven. Yani sen müşterine 100 lira veriyorsun, 50 lira veriyorsun, 80 lira veriyorsun, 500 lira veriyorsun. Mikro kredi bu. Kağıt yok, imza yok, hiçbir şey yok. Adam yapacağını yapıyor. Hatta kadın yapacağını yapıyor veya ne bileyim çocuk yapacağını yapıyor ve sonra yaptığını başarırsa geliyor sana paranı geri veriyor faiziyle. Ya da diyor ki ya vallahi batırdım kusura bakma. Böyle bir dünyadan bahsediyoruz ve çok önemli bir değişim bu. Yani finansa erişimi olmayan milyarlar var, onlara sunduğumuz bir şey. Bangladeş'te insanların yani mikro kredi verecekleri herkes evinde tuvalet yokmuş. Toprağa tuvaletini yapıyor. Bunlar da banka, iyi eğitimli çocukları almışlar. Hepsi tuvalette büyümüş. Çalışanlarına ilk nasıl tuvaleti olmayan bir evde tuvalete gidilir onu öğretmişler. Çünkü sen müşterinle bu duygu birliğini sağlayamıyorsan üzerine başka hiçbir şey inşa edemezsin. Inclusion böyle bir şey. Inclusion'a buradan baktığımız zaman yapacaklarımız da çok basit. Yani benim bu konuda makalelerim var, LinkedIn'de arkadaşlar bulabilirler. Her şey public yani. Anketler var vesaire. Yapacağımız çok şey var ama ilk önce buna bakmamız gerekiyor. İlk önce benden çok farklı olan ve bu farklılık ne olur? Sadece hani background falan değil. Şimdi deneyeceğim. Biraz önce başardık, yine başarabilecek miyim? Bir fotoğraf göstereceğim. Bir karikatür.
Olur, dene.
Şimdi deniyorum. Galiba şimdi gelmiş olması lazım. Geldiyse. Bu bir karikatür. Adam elma getiriyor. Masada yemek yenecek. Ama görüyorsunuz masadaki herkesin elmayla başka bir ilişkisi var. İşte masal kahramanları, orada bir Apple var falan vesaire işte. Adem, Havva, işte Guillaume Tell bilmem ne hepsi toplanmışlar. Ve masaya elma geliyor. Şimdi diversity bu. Çeşitlilik bu. Yani benim kadın veya erkek olmamdan öte benim o konuyla ilgili eril ve dişil özelliklerim önemli. Benim Türkiye'nin neresinden geldiğimden öte aile yapımda o konu acaba nasıl algılanıyordu, o önemli. Yani daha somut örnek, aylık satış raporları çıktığında organizasyon olarak bu maalesef kartezyen düşünce ve hani sanayi toplumu öyle bölmüş ki öyle değerleşmiş ki maalesef. Veya elma neyse o elma, şirkete getirdiğiniz her elma herkesin hayat tarzı, beklentisi, her şeyde başka bir şeyleri. Bu inclusion eğitimlerinde veya işte çalışmalarında en çok dikkat ettiğimiz şeylerden biri bilinçli ve bilinçsiz ön yargılar.
Yani tavsiye ederim. Implicit Edu Harvard diye bir proje var mesela. Oraya girin. Şimdi girişi zorlaşmış. Bir sürü data topluyor. Eskiden çok basitti. Onun için hani burada koymadım şeyi ama her türlü bias'ınızı görebiliyorsunuz. Ben zayıf kişilere karşı mı daha toleranslıyım? Kilolu kişilere karşı mı? Siyah mı, beyaz mı? Erkek mi, kadın mı? Çocuk mu, genç mi? Milyonlarca işte şu inanç sahibi mi, bu mı falan. Eğitim sistemi, aile sistemi. Biraz önce bahsettim ya, bugüne kadar antropolojik olarak toplum sana benzeyenle yaşa, benzemeyen düşman, farklı olandan uzak dur, birlikte olduğun benzerliklerini bir katma değer oluştur üzerine kurulmuş. Oysa biraz önce bahsettiğim nedenlerden dolayı şu an yepyeni bir dünya var ve o dünyanın da elinde maşası olan işte o paraya, güce vesaireye hükmeden neyse o akıl oraya doğru da ittiriyor. Yani işbirliği yapmayı bilen, işbirliği yaparken kendisinden farklı insanlarla ortak değer yaratabilen kurumlar, toplumlar, bireyler bir adım önde. Bunu yapabilmek için de ilk önce bir bilinç değişikliği yapmamız lazım. Çok teşekkür ediyorum Ahmet. Yani söz verdiniz, ifade etme imkanı buldum. Bunların çok önemli olduğunu görüyorum. Dünyada paldır paldır en önemli konu. Ülkemizde de biraz daha bu açıdan bakılarak ele alınması gerektiğinin doğru olacağına inandığım için söyleyeceğimi söyledim.
Dur. Kendi algıladığım şekliyle söyleyeyim. Aslında inclusion dediğimiz şey, uydurmaya çalışacağım ama herkesi dahil etme, dahiliyet, herkesi kapsama. Tam böyle tek kelime aynı tatta olmuyor şimdilik. Şimdilik muhtemelen bulacağız. Ama inclusion dediğimiz şey aslında herkesin o elmayı kendi istediği gibi alıp yemesi. Yani o elmanın herkesin önüne onun algıladığı şekilde gitmesi.
Ve daha da sonra yemsin, yemesin elma var. Ama elma ile beraber şöyle bir söz var. İşbirlikleri, ortaklıklar, ortaklar tarafından kurulmazmış. Ortak gayeler tarafından kurulurmuş. Hayatımızda biz beraber çalışıyorsak, bir ortak değer yaratıyorsak, farklılıklarımızdan beslenerek, farklı olduğumuzu hissederek, o elmanın herkes için farklı bir şey ifade ettiğini bilerek ama neyse ortak gayemiz, ortak hedefimiz, hani 10 dakikada getireceğim diyor ya, oraya odaklanıp orada başarılı olabiliyor muyuz? Bu tabii daha derin bir konu. İş tarzlarının değişmesini gerektiriyor, işte çeviklik kavramları, bir sürü başka kavramlar ekleniyor ama temelde esas, çok teşekkürler, çok yerinde bir özet. Evet, farklılıklardan beslenebilmek, birlikte ortak değer yaratabilmek.
Onun için de zaten en başta söylediğim o yönetim tarzı ve modelleme, moda şeklindeki modelleme değil, bu aslında bir metot, bir yöntem.
Evet.
Bu bir yeni bir düşünce disiplini. O yüzden de bundan sonra ne olacaksa bu da onun içinde dağılacak, yok olacak ama içinde olacak dedik. Değil mi?
Aynen öyle.
Tamam. Peki.
Çok çok teşekkürler.
Tamamladık. Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi hoşça kal.